Mazisi ve tarihi büyük zaferlerle dolu şanlı Türk milleti. on sekiz Mart Çanakkale Zaferi'nin yüz yedinci yıl dönümü vesilesiyle başta Başkumandanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Çanakkale Zaferi'nde büyük emekleri olan kumandanlarımız, gazilerimiz ve aziz şehitlerimizin ruhları şad olsun. Ülkemizi işgal etmeye çalışan düşman güçlere karşı boyun eğmeyen ve mücadeleden bir kez kaçmayı düşünmeyen şanlı Türk milletinin bir ferdi olmaktan gurur duyuyoruz. Büyük Türk milliyetçisi ve şairimiz Hüseyin Nihal Atsız'ın şiirinde söylediği gibi, delinse yer, çökse gök, yansa, kül olsa dört yan, yüce direğe doğru yine gürürüz yayan, yıldırımdan, tipiden, kasırgadan yılmayan, ölümlerle erilen tunç yürekli Türkleri şiarıyla yetişmiş ülkü, ülkücü Türk gençliği olarak, dün on beş yaşında Çanakkale cephesine savaşa giden vatan evlatlarının olduğu gibi, bugün aynı durum ve şartlar gerektiği takdirde ülkücü Türk gençlerinin en ön cephede yılmadan mücadele edeceğinden kimsenin şüphesi olmasın. İl Başkanımız Sayın Ahmet Burak Kara Beyefendi'nin emirleri doğrultusunda Ülkü Ocakları Karabük İl Başkanlığı Ortaöğretim Teşkilatı olarak kardeşlerimizle birlikte Çanakkale türküsünü koro halinde seslendirdik. İyi seyirler.
Çanakkale içinde vurdular beni. Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Çanakkale içinde aynalı Çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah.